Kara İnci.
Bir türlü kendimi derse veremedim.
Onun için hocadan izin aldım.
Ne yapayım? Çok acele Memo'ya ulaşmalıyım. Ama...
Nalan teyzeler işe gitmiyor mu?
Mm, sıkı yönetim var. Memo'yu kurtarmalı. Ama nasıl?
Nasıl oldu senin?
Bir fikrim var. Daha iyice.
Ateşi düştü mü?
Seher abla. Düştü, sağ ol.
Ha.
Bir konuda yardımına ihtiyacımız var. Bize yardım eder misin?
Nasıl bir yardım?
Evet, ben de onu soracaktım. Nasıl bir yardım?
Ha?
Efendim? Evet, benim.
Ben de Seher öğretmenim. Memo'nun öğretmeni.
Memo hasta.
Hasta mı? Değilmiş. Yani bir arkadaşı değil dedi. Siz göndermiyormuşsunuz.
Yanlış bilgi vermiş arkadaşı. Sadece birkaç gün gelemeyecek. Özel bir sebeple. Evet evet, ailevi.
Ama olmaz. Gelmesi lazım.
Slide gösterisi var.
Tight gösterisi var.
Ah.
Ne gösterisi var?
Ne gösterisi mi? Ee, e,
Slide, slide, slide.
Slide, slide.
e, slide, slide, slide gösterisi var. Tight olur mu hiç? Olur mu beyefendi? Şey mi bu çocuk? Kız mı bu çocuk?
Slide makinesini Memo çalıştırabiliyor.
Slide makinesini Memo çalıştırabiliyor.
Mutlaka gelmesi lazım.
Mutlaka gelmesi lazım.
Başka biri çalıştırsın. Memo'nun işi var. Merak etmeyin, sonra gelecek.
Ama olur mu beyefendi? Derslerinden de geri bu çocuk.
Bize ne canım? Çocuk benim çocuğum. İstersem gönderirim, istersem göndermem.
Ee, yeter be! Ne anlatıyorsunuz? Memo hemen okula gelecek. Yoksa gelirim oraya alırım façanı aşağı.
E, aman hanımefendi, sinirlenmeyin lütfen. Yani bu kadar önemliyse... Eh, tamam tamam peki.
Ah şöyle.
<laughs>
Hmm. Amma da sert öğretmen. İyi ki de öğrencisi değilim. Memo! Memo!
Ay.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay.
Çok teşekkür ederim.
Ay yeter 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 ama.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Siz karışmasaydınız daha çabuk hallederdim ben.
Hadi Memo çıkmadan yetişelim.
Hadi hadi bakarım ben.
Sağ ol. Keşke benim babam da bir telefonla ikna olsa.
Hadi hadi.
Hadi. Hoşça kal.
Sağ ol.
Slide mı?
Slide gösterisi varmış ya.
Ha?
Hı? Makinesini de sen çalıştırabiliyormuşsun.
Dersinden bile haberi yok.
Seher öğretmen çok kötü yapar valla.
Seher öğretmen mi?
Hı?
Öğretmenini de mi bilmiyorsun?
Ha tamam, nasıl unutmuşum. Uçuş tekniğiyle ilgili önemli bir sunuşum vardı. Çok önemli.
Çok önemli de niye unuttun? Hı?
Ne uçuşu bu?
Kelebek.
Ne?
Yani uçan hayvanların uçuşu.
Hmm.
İyi. Hadi git gel. Sakın oyalanma. Okula. Oradan da doğru eve.
Tamam baba, üzerimi değiştireyim.
Hadi. Hı. Tamam oğlum. Sakin ol. Memo okula gidecek.
Baba ya.
Tamam Johnny, ben izin verdim. Bırak, bırak gitsin.
Gel gel.
Ne haber?
İyilik.
Senden?
Kes sesini. Sus diyorum. Sus.
İyi mi iyi? İyi. Çok iyi numaraydı. Tebrik ederim.
Fatoş'un fikri.
Ee, Semih amca nasıl? Düşler diyarında ne oldu? İzin verdiler mi? Ne zaman döndünüz?
Tamam yeter. Nefes al. Anlatırız. Bize gitmemiz lazım. Ama buradan giremeyiz. Osman amca görebilir. Beni takip edin hadi.
Zaman çabuk geçiyor.
Hem de çok çabuk. Üçüncü mevsime geldik bile. Neredeyse bir yıl olacak.
Endişelenme. Seçkin harika bir çocuk. Geç olmadan çözümü bulacaktır.
Evet, harika bir çocuk. İkisi de öyle. Onları düşünmek bile beni mutlu ediyor.
Akşar.
Efendim prensesim.
Yaşadıklarım ve tercihlerim beni hep şaşırttı. Yani bir dünyalı ile evlenmen, çocuk yapman.
Aşk.
Aşk?
Aşkı anlamak için aklı yok saymalı. Bizde akıl ve irade önemlidir. En uygun kişiyle evlenilir. Ama dünyada bir anlık bile olsa yanında olabilmek için, aşk için evlenilir.
Pişman oldun mu hiç?
Asla. Yaşamasaydım eksik kalırdım. Bir şansım daha olsa yine aynısını yapardım.
Bu duyguyu tatmak isterdim. Hatta prenses olmak yerine senin yerinde olmayı.
Hiç korkmayın Şantinanka. Aşık olunca zaten prenses oluyorsunuz.
Hmm. Hmm.
Ne oldu?
İşlemci tamam. Anakart tamam. RAM tamam. Fan tamam. Elektrik ünitesi tamam. Bir tek şey yok. Bilgi depolayıcı bir birim yok. Kaydedicisi yok.
Başka bir alet daha vardı demek ki.
Aa, evet vardı. Küçük diye buraya saklamıştım.
Hı?
Bak.
İşte bu. C D kayıt cihazı. Buna kaydetmişler.
Açıp C D'yi alalım hemen, hadi.
Semih amcanın iradesi bir C D'de öyle mi?
Onu babama geri yükleyeceğiz.
Semih amca geri gelecek o zaman değil mi?
Evet.
Umarım.
Hazır. Ee?
Burada C D yok.
Of, nerede o zaman?
Sıkıntılı görünüyorsunuz. Kara İnci yüzünden mi?
Tüm ipler benim elimde olsa.
Değil mi?
Andorin! Andorin!
Anlıyorum.
Kontrol, kontrol bende değil. Bu da bana göre değil.
O nedir?
Şu arkeoloğun C D'si.
Ne işe yarayacak?
Ne bileyim ben.
İnsanı bekletmeye bayılırlar. Nerede kaldınız yine?
Ee, odadaydık, arkadaşlar var da.
Babanız kayıp, siz hala oyun arkadaş peşindesiniz. Bravo. Arkadaş falan istemiyorum bu evde. Anlaşıldı mı? Sizin kalabalığınız yeter. Oturun bakalım. Memur beyler babanızın durumuyla ilgili bilgi vermeye geldiler. İlgilenirsiniz diye düşündüm. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Yaptığımız araştırmalar sonucunda Semih Bey'in hiçbir düşmanı olmadığını gördük.
Fidye için kaçırılsa şu ana kadar arayan olurdu.
Didik didik araştırdık. Şüpheli hiçbir ize rastlamadık.
Sizi şikayet edeceğim. Görevinizi yapmıyorsunuz. Ha yer yarılıp da yerin içine girmedi ya bu adam.
Betül abla sakin ol. Memur beyler görevini...
Siz nasıl bu kadar rahatsınız anlamıyorum. Babanızı hiç mi merak etmiyorsunuz siz?
Betül Hanım'ın sinirleri yıpranmış herhalde.
Müsaadenizle.
O arkadaşlarınızı derhal gönderin bu evden. Duydunuz mu beni?
İyice delirdi artık. Bizi de deli ediyor. Şimdi arkadaşlarımıza taktı.
Hiçbir yerde rahat yok bize.
Rahat rahat bir araya gelemiyoruz.
Toplanmamız hep sorun oluyor.
Hiç böyle ekip olur mu?
Bir dakika arkadaşlar. Bu böyle gitmez. Benim bildiğim bütün ekiplerin karargahı olur. Karargah bir ekibin kalesidir. Bizim de bir karargahımız olsaydı fena mı olurdu? Kara İnci'yi orada saklardık. Bu cihazı orada rahatça kurardık.
Toplantılarımızı da orada yapardık.
Kararlarımızı orada alırdık.
Dışarıdan gelen bozuk seslere katlanmazdık.
Hepimiz aynı görüşte olduğumuza göre karargahımızın yerini belirleyelim.
Bizim ev olmaz. Betül abla her an ensemizde olur.
Bizim ev hiç olmaz. Hiç Yılmaz ailesi ve biricik oğulları Johnny var.
Bağımsız bir yer olmalı.
Bağımsız mı?
Hı hı.
Buldum.
Ne buldun?
Depo.
Ne deposu?
Sitenin arkasındaki eski terk edilmiş depo. Dikkat de çekmez, rahatça girer çıkarız.
Evet. Burası yeni karargahımız.
Burası bizim kalemiz olacak.
Kötülere karşı savaş planlarımızı burada yapacağız.
Ama önce burayı biraz temizleyip düzenlememiz gerekli.
Ben geldim. <laughs> Ne oldu Memo?
Bitmek üzere, bir dakika. Tamamdır.
Tamam.
Ne oldu?
Artık karargahımızı kurduğumuza göre kaptanımızı seçmeliyiz.
Ne kaptanı?
Ne kaptanı olacak? Kara İnci takımı kaptanı. Her takımın bir kaptanı olmaz mı?
Hmm.
Ben Seçkin'i öneriyorum. Aramızda tek güçleri olan o.
Yani muhafız ben olduğuma göre kaptan da ben olmalıyım.
Bence sorun yok.
Bence var.
Hı?
Kaptan ben olmak istiyorum.
Bu durumda oylama yapmamız gerek.
Sevgili ekip arkadaşlarım. Kara İnci takımının kaptanı ben olmalıyım. Çünkü Kara İnci'nin güçlerini ben kullanabiliyorum. Ve bu gücümü son zerresine kadar kötülere karşı iyilerin yanında kullanacağıma söz veriyorum.
Seçkinin güçlerini kullanması için kaptan olmasına gerek yok. Benim sezgilerim daha kuvvetli. Bir kaptan için bu çok önemlidir. Ben bu göreve daha uygunum. Ayrıca meclise, hükümete, belediye başkanlığına artık daha çok kız seçilmelidir.
Bravo!
Arkadaşlar, oylama başlamıştır. Buyurun.
Ben... Ben... Kusura bakma Seçkin. Sezgileri kuvvetli olduğu için oyum Gizem'e.
Hı?
Kızlar birleşin, iktidara yerleşin. Oyum Gizem'e.
Oley!
Tebrik ederim.
Seçkin Bey.
Hmm.
Kara İnci kaptanı olarak ekibimi selamlıyorum. Beni seçtiğiniz için teşekkür ederim. Buna layık olmaya çalışacağım. Şimdi görevlerimizi belirleyelim. İlk çözmemiz gereken sorun, babamın iradesinin olduğu C D'yi ele geçirmektir. İtirazı olan
Hı hı.
kabul edilmiştir. Başka?
Ben okula dönmek istiyorum.
İkinci görev. Fatoş'un okula geri dönmesi. İtirazı olan kabul edilmiştir. Sen Fatoş ve sen Seçkin. Göreviniz Fatoş'u okula döndürmek. Ben de öz sezimle o adamların yerini bulmaya çalışacağım.
Ben?
Sen bana yardım edeceksin.
Nasıl yani?
İtiraz yok. Kaptanınız konuşuyor. Şimdi sıra takım yeminini etmeye geldi. Elle, gözle, kalple, hep beraber.
Elle,
Elle,
Gözle, kalple.
gözle, kalple.
Çok güzel. Hadi görev başına.
Nereye?
Okula.
Gel bakayım buraya, gel gel gel. Okula ha? Yasağı unuttun galiba.
Seher öğretmeni sana selamı var baba.
Hı? Se Seher öğretmen mi?
İsterseniz aratayım.
Yo, yo canım, ne gereği var?
Hı.
Güveniyoruz biz sana.
Tabii tabii, hadi güle güle.
Güle güle.
Hadi güle güle çocuğum.
Hadi lütfen.
Sadece birkaç saat.
Başımı belaya sokmayın benim.
Bir şey olmayacak, söz.
Yalnız mı bırakacaksın bizi?
Bırakmaz, bırakmaz Seher abla.
Ne bu? Her başımız sıkıştığında Seher abla, Seher abla.
E ablamız değil misin?
Tabii ablamız. Bir tane ablamız o bizim.
<laughs> Tamam tamam. Bakmayın öyle melül melül. Giysileri nereden bulacaksınız?
Merak etme, ben halledeceğim.
Hadi bakalım.
Kaptan, artık konsantre olsan.
Hı hı.
Daha karar vermediniz mi? Nereye gideceğiz?
Düz gidiyoruz. Hadi.
Martı, martı.
Martı mı? Martı ne?
Deniz, deniz demek.
O zaman sola, sola dönün, sola.
Buradan sola dönüş yasak.
İleriden dönüp gelin. Deniz kıyısı nasıl bulacağız? Her yerde deniz kıyısı var.
Elimden geleni yapıyorum.
Tamam kaptan, kızma.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne bakmıştınız?
Merhaba. Ee, zabıta kostümü kiralamak istiyorum da.
Yeni mi başladın? Daha önce seni hiç görmedim de hangi dizidesin?
Şey, daha yayına girmedi. Yeni bir dizi. Ben de staj yapıyorum.
Yıkım mı var?
Efendim?
Dizide diyorum, zabıta yıkıma mı gidecek yoksa seyyar satıcı mı kovalayacak?
Hmm. Seyyar satıcı kovalayacak.
Hah, işte buradalar.
İki tane olacak ama.
Bedenleri?
Daha gidecek miyiz?
Biraz daha. Hava ne güzel değil mi?
Paranız mı yok sizin?
Paramız var.
İyi bakalım.
Sahil havasına gitti canım paralar.
Büyük bir bina, iş merkezi gibi.
Denize yakın bir iş merkezi. Evet, yaklaşıyoruz.
Böylesini de ilk defa görüyorum. Taksit taksit adres.
Çok unutkan da hatırlamaya çalışıyor.
Ne kadar büyüktü bina?
En az altı yedi kat.
Bir yer var ama orası mıdır bilemem.
Olsun, yine de gidelim.
Peki efendim. Ee, başka ne götürsün demiştik? Ne seçme? Nasıl bir içecek?
Hayırdır inşallah. Geldim.
İyi günler. Müsaade var mı?
E, e, tabii buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Sizin kızınız mı?
Evet.
Kızınız izinsiz çalışırken yakalandı. Üstelik kaldırımı gasp etmiş, işgaliye parası da ödememiş.
Biz durumu görüyorsunuz. Ben böyle yatağa mahkum çalışamayınca...
İşgaliye halledilir. Ya diğer suç? Onun cezası hem ağır para hem de hapis.
Başka ne suç işlemiş?
O değil, siz.
Biz mi?
Bi- biz mi?
Okuyan çocuğu okuldan almışsınız, çalıştırıyormuşsunuz.
Ha, suç muymuş?
Suç tabii. Hem de büyük suç. Siz kanunları da mı takip etmiyorsunuz?
Nereden takip edelim? Duymamıştık vallahi.
Söyle oğlum, hangi maddeydi?
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesinin N fıkrasıyla
beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun on yedinci maddesinin M fıkrası hükümlerince büyük suç işlediniz.
Oy.
Sizin maalesef
Aman memur bey, şey yani memur hanım. Bu sefer affetsiniz. Biz şimdi nasıl yaparız?
durumunuz ortada. Ama zabıt tutmayabiliriz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ama suçunuzu telafi etmeniz lazım.
Ne yapacağız ki?
Kızınızı yeniden okula göndereceksiniz.
Ha, gider gider. Gider.
Siz bilirsiniz. Oğlum, getir zaptı. Getir. Hapis yatmak isteyenler var. Tut zaptı.
Neyse, siz zaptı tutmayın. Kız gitsin okula.
Ha şöyle.
Kara İnci.